Vekilim T V Sahra'nın gündeminden herkese iyi akşamlar diliyorum. Evet, saatlerimiz dokuzu gösteriyor. İnsanlar işten çıktı ve stres atmak için güzel, Kordon'da güzel bir mekana şimdi uğradık. Tanju Bey'in yeni açmış olduğu Mazot'tayız. Tanju Bey, ilk önce hayırlı olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Ben de buradan tüm Vekilim T V izleyenlere sevgiler, saygılar sunuyorum. Geçmiş bayram, Kurban Bayramı'nı da kutluyorum.
Biz de sizin kutluyoruz efendim.
Teşekkür ederim.
Tanju Bey, e, özellikle sormak istiyorum. İnsanlar genelde e, futbol camiasında şüphelesini yaptıktan sonra birçok kişiler unutuluyor. Fakat insanlar o kadar çok sizi seviyorlar ki sizin isminizi duyduğunda sevgiyle, hatta e, birçok kişiler de sizin hakkınızda çok güzel e, siyasette görmek istediklerini, yaptığınız iş hayatındaki başarılarınızdan bahsediyor.
Hı hı.
Bir İzmir aşığı olarak da özellikle söylüyorum. Birçok yatırımlar yaptınız, spor tesisleri de e, e, uyguladınız.
Doğru.
Evet. Sizin e, özellikle İzmir olarak ne, ne hakkında düşünüyorsunuz?
Şimdi İzmir'i çok seviyorum. İzmirli olmak bir farklılık diyorum. Ee, bunu yaşayanlar daha iyi biliyor. Şanslılar olarak adlandırıyorum. Ee, ben İzmir'i çok sevdiğimden bir Karadeniz çocuğu olarak çok sık gelip gidiyorum. Yatırımlarımı genelde Ege ve İzmir'de yapıyorum. Didim'de de var. Burada da var. Gerçekten dediğiniz gibi insanların sevgisi, saygısı, ilgisi, göstermiş olduğu o sıcaklık beni çok mutlu ediyor. Bu saatten sonra sonra benim parayla işim yok. Bu saatten sonra benim işim gücüm sevgiyi daha üst noktaya nasıl çekerim, nasıl taşırım? Ee, yani biraz sevgi manyağıyım. Sevginin olduğu yerde durmak istiyorum. E dedim ya, paraya ihtiyacım yok. Bundan sonra o sevgiyi durdurmak ve biraz daha kazanmak için uğraş veriyorum. E yani İzmir, yani yaşayanlar ya kıymetini bilmiyor ya biz dışarıdan baktığımız zaman çok heyecanlanıyoruz. Ben çok heyecanlanıyorum, çok mutluyum. Burada e, Mazot diye Kordon'da şık bir e, kafe açtık. İnşallah İzmir halkı e, gerekli teveccühü gösterip e, buraya sahip çıkarlar. Çünkü onlar için açtık. Güzel bir mekan, şirin bir mekan. Tabii bu halkaları daha büyüteceğiz. Şu anda İzmir'de, e, Bornova'dan bir tane istek var. Karşıyaka'dan var. E, Edirne, İstanbul'dan var. Yani bu e, zinciri, mazot zincirini yaklaşık bir on beş yirmiye taşımayı planlıyoruz.
Hayırlısı olsun diyoruz.
Çok teşekkür ederim. Size de iyi programlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Herkese iyi akşamlar. Sahra'nın gündeminden iyi akşamlar.